Ben bunu kullanıyorum, bir tek bu var. Ben nasıl makyaj yapacağım ya?
Bunlar geri hemen çıkar mı yıkayınca?
Çıkar çıkar.
Yok, kalıcı bunlar. Hiçbir zaman çıkmıyor. Arkadaşlar videoyu böldüğümüz için gerçekten çok özür diliyoruz. Çünkü sizlere çok güzel bir haberimiz var. Hoppa!
Evet arkadaşlar, sizce bu haberimiz ne? iPhone yedi Plus arkadaşlar. Bu çekiliş yapıldıktan sonra sizlerden birinin olacak. Bu efsane telefona sahip olmak için yapmanız gereken sayfaya abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı. Yorum içeriği ne Ceyda?
Yorum içeriği arkadaşlar. Sadece ve sadece yoruma tam burada gördüğünüz gibi çayla şeker yazıyorsunuz ve yorumunuza basıyorsunuz.
İnşallah ihtiyacı olan bir kişi buna sahip olur arkadaşlar.
Evet, inşallah.
Temennimiz o ama bence şans ve e, biraz emek gerektiriyor. Size kolay gelsin.
Woo!
Çekilişler bitti mi?
Arkadaşlar bu arada çekilişlerimiz bitmedi. Daha devamı gelecek. Şimdilik kanalımız biliyorsunuz küçük bir kanal daha. Yeni başladık. Daha bir ay bile olmadı. Şimdilik güzel bir hediye bence. Ama çok ciddi çekilişler gelecek. Yani bunun dört tekerlisi bile olabilir yani o derece arkadaşlar. Efsane. O zaman görüşmek üzere arkadaşlar. Videoya devam edebilirsiniz.
Nereye gitti?
Love.
Bir baksana lavaboda mı? Bir ses geliyor mu bir bak. Dinlemiyor değil mi burayı?
Yok.
Arkadaşlar öyle bir şey yapacağım ki Mustafa'ya aklı hayali şaşacak ve kendini tanıyamayacak bile.
Evet arkadaşlar, bugünkü YouTube kanalımızdaki videomuzda enteresan şeyler olacak arkadaşlar. Biliyorsunuz bizim kameramanımız e, ve editçimiz Rambo Kod adlı.
Hayır hayır adım var.
<laughs> Niye?
Bip koydum buraya. Sen istediğin kadar ver. Edit'i ben yapıyorum.
Ha, tamam.
<laughs>
Bize e, şu an biraz sonra bir karışım getirecek. E,
İki yiyecek ve iki içecekten oluşan karma karışık çorba gibi, ondan sonra pasta gibi, börek gibi, sıvı olabilir, katı olabilir. Bunların hiçbirinden haberimiz yok. Ve bunları yiyerek tahmin etme e, yarışması uygulayacağız arkadaşlar. E, bilen, kazanan, kaybedene hemen söylüyorum, makyaj yapacak.
onu söylemediniz. O olmaz. Onu söylemedin.
Neyi söylemedim ya?
Siz öyle bir şey söylemediniz bana.
Artık artık haberin var.
O mevzu olmaz. Onu ben yapamam.
Artık haberim var.
O benim yapabileceğim bir şey değil Ceyda bak.
Yapacaksın. Hiç kusura bakma.
Yapacaksın artık.
Ceyda o benim yapabileceğim bir şey gerçekten değil bak.
Hayır, yapacaksın. Yapacaksın.
O işi geç.
Kaybedersen yapacaksın.
Yapacaksın.
Bak vallahi o işi geçin, öyle bir şey yok.
Yapacaksın.
Onu o başka bir şey bu, yapalım.
Arkadaşlar çok zevkli gerçekten,
Yok artık. Kaybedersen yapacaksın.
La Ceyda ben makyaj yaptırır mıyım?
sabırsızlanıyorum. Kaybedeceksin ve evet yaptıracaksın.
Saçma sapan konuşma, öyle bir şey yok.
Yapacaksın ki, yapacaksın ki.
Yapacaksın ki, yapacak.
Ya bırak ya. Ben ben bırak. O zaman bu video videoyu geç o zaman.
Gel gel. <laughs>
<laughs> Ben öyle bir şeyi hayatta kabul edemem ya.
Gelir misin?
Kaybedersen yapacaksın.
Ya bir dur.
O zaman kazan.
Mustafa'yı Mustafa'yı makyajla düşünebiliyor musunuz?
Dur bir bırak bir.
Rujlu, allıklı, böyle göz kalemli.
Canımı acıtıyorsun.
Rambo abi vallahi bak.
<laughs>
O benim yapabileceğim. Tamam tamam her şeyi yaptık da başka bir şey bulalım.
Ay kirpikleri ezeceksin.
Bak gerçekten başka bir şey bulalım. Peki hadi başlayalım ya.
Hadi.
Aha kabul etti.
Kabul ya kabul.
Kabul etti ya.
Etmesen de zaten yapma.
Tamam.
Önünde bir bardak var, dikkatli ol.
Öyle yaptım.
Anladın mı?
Ay.
Sirke mi bu?
Ne bileyim.
Aman bir şey.
Ne var içinde artık tahmin et.
Come to.
Bu bir sıvı.
Hadi artık korkma.
<laughs> Sirke ve fanta var bunun içinde.
Bildi.
Yemin et. İki
Gerçekten mi?
Vallahi bildi.
karışım mı koydun?
Vallahi bildi aynen.
Benimkinde de iki mi olacak?
Evet seninkinde de iki.
Arasına be.
Bunun için özür dilerim şimdiden.
Lan bu bunun bunda bir adaletsizlik söz konusuysa o makyajı hayatta yaptırtma.
Hayır adaletsiz.
Dil atmak yok, içmek var. Yapma öyle şeyler.
İçti bence. Aa içmiş ki.
Bir de beğeniyormuş vallahi.
Ha?
Ne yapıyorsun ya? Pis.
Tamam ver artık baktın tadına. Ben mi cevaplayayım?
Artık bir şey söyle, yok bir şey bulamadım.
Fazla ısınma. Fazla içme.
Deterjan falan mı lan bu?
Oha. Hadi tahminini alayım. Direkt tahmin et.
Fanta ve bulaşık suyu mu?
Hayır.
Bulaşık suyu olamaz öyle bir şey. Bu sağlığa zararlı bir kere.
Açabilirsin gözünü.
Allah kahretsin.
Fanta ve yumurta.
Aa! Aa!
Çok tanıdık bir koku. Bir dakika. Abi. <laughs> Tadına bakıyorum.
Hadi bakalım.
Of ya, insanlar bu garip garip sesler çıkartıyorum. Vallahi billahi arkadaşlar kusura bakmayın lütfen. Ama elimde olan bir şey değil bu. Gerçekten çok iğrenç şeyler bunlar. Ya Mustafa bir rahat bırak da şunu bir bileyim ya. Yeniliyorsun çünkü ondan yapıyorsun. Konsantre olamıyorum.
Tadı ne? Tahminleri alalım. Tadına baktın artık. Tadına baktın değil mi?
Evet.
Tamamdır.
Soya sosu mu var?
Hayır. <laughs>
Kola mı var?
Bilmiyorum. Bak kola mı var falan yok.
Bu görüyor.
Direkt tahmin edeceksin.
Bu görüyor.
Bakıyor mu lan sen bir de?
Evet, görüyor bu.
İyi iyi, yiyecek de iyice kapatacağız onu.
E, gördün mü?
Korktu değil mi yaklaştırınca?
Gör, aynen.
Sirke ve soya sosu muydu?
Allah bro.
Aa, bilemedim. Bilemedim. Açabilirsin.
Bilemedim.
Aç kardeş aç.
Neydi o ne?
Aç koçum benim, aç aç.
Kola ve turşu suyu.
Ah!
Aa,
Güzelmişti.
Çok basit. Tanıdığın koku oydu değil mi?
İçiliymiş.
turşu evet ya. Turşu çok tanıdık gelmişti bana.
<laughs> Nasıl lan?
Kola bu. Tek kola mı?
Emin misin? Emin misin?
Tek kola bu.
Evet. <laughs>
Aha bildim. Sadece kola. Al. Yemedim.
Bak, şimdi Ceyda'nın bana bakışını görmen lazım. <laughs> Aç aç gözünü açsana.
Oo. Siz çok zevk aldım şu an ya. Hayatımdaki içtiğim kolaların hepsinden toplam bu kadar zevk almamışımdır.
Aç aç gözünü açsana.
Plajda içtiğim buz gibi kola dahil. Hepsi
Ya git ya.
Bir şey diyeyim mi abi? Bir şey diyeyim mi sana?
Mızıkçılık bu ya.
Tamam hadi bir dokun.
Bir dakika.
Hadi artık dokun hadi.
Getir. Ya bir şey yok.
Korkulacak bir şey yok. Vallahi ısıran bir şey değil.
Ne oluyor lan?
Toprak.
Ne düştü? Böceğin biri mi yere mi düştü?
Terlik terlik lan terlik.
Bu yenecek bir şey.
Dikkat!
Bak Mustafa.
Tamam. Komple at ağzına onu.
Küçük bir parça zaten. At at ağzına at, korkma.
Pis.
Ne bu?
Ya tuzlu kek.
Ne?
Tuzlu kek bu.
<laughs>
Bir dakika, ne keki? Hangi kek? Markasını söyle.
Ev tuzlu limonlu pop kek.
Tamam. İçindekini bildiğin için kazanıyorsun.
Geldi.
Bir şey diyeceğim. Ölümü gör.
Ver ver hadi ver. Tamam.
Susar mısın?
Bir dakika bir dur ya.
Tamam tamam.
Ölümü gör doğru cevap. Ölünü göreyim ki doğru cevap vereceğim de.
Elini göreyim, doğru cevap vereceğim.
Bu ne?
Yiyecek.
<laughs> Çok fena bir şey, ben sana söyleyeyim.
Lan ciddi ne diyorsunuz siz ya?
Tamam sen, sen kendinden uzak tutma bari, ver de baksın adam.
Ama ne yapayım?
Kıyamıyorsun ama değil mi?
Ne yapayım?
Lan! Ne oluyor?
O onun eli.
Siz abartmayın bak ha.
Benim elim bu.
Aa! Ceyda. Ciddi misiniz siz?
Ver artık ver.
Al.
<laughs> Hayır o değil o. <laughs> Nereye kokluyor? Şimdi elindekini göstersene şimdi. Önünde sanıyor ya.
Allah sizi kahretsin. Ya veriyorsan verin artık ya.
Al.
Hadi hadi ver.
Ay!
Yer bak, elini yer. Ya ver artık ver.
Uzamadım. Kaç kaç kaç.
Ya devam.
Tamam yemez artık.
Ya kadar bir yere kadar yetti be.
Al.
<laughs>
Hadi bil artık.
La bu yenen bir şey değil mi? Bak.
Ay yeme!
Düşüyor düşüyor bak, kaçmaya çalışıyor bak.
Ay oynuyorlar. Dans ediyorlar.
<laughs>
Ay yedi, vallahi yedi.
Beğendi de.
Mustafa inanmıyorum, ne yapıyorsun sen? Vallahi midem bulandı.
<laughs> Ne o?
Labne peynir.
Tahminim bu muydu?
Hı.
Bilemedim.
Labne mi?
Ne?
Tereyağıyla karışmış labne
Oh!
Ya bu, bu olmaz bak.
Oldu bile.
Bak bu olmaz.
Oldu, oldu.
Önünde.
Kokusu geldi buraya.
Ne kokuyor?
Sirke, buram buram.
<laughs>
Sirke niye koktu öyle? Şu an kokmuyor.
Geçmiştir belki kokusu.
Ay. <laughs>
Ne oldu?
Tutamadı ipim. Allah kahretmesin. Bir daha asla kahvaltı yapamayacağım herhalde ben. Yapma. Bunu söyleyeyim mi?
Söyle bakalım.
Bu peynir.
Evet.
Peynirle limon mu bu?
Sadece onlar mı var? Tahminim bu mu?
Peynir, limon.
Tahminim bu mu?
Evet.
Çok yaklaştın ama bilemedim. Biraz da sirke vardı.
Sirke söyledim zaten.
Sadece sirke dedin sen ama.
Ama sirke kokusu geliyor dedim.
Ama kokusu geliyor dedin. Tahminim bu mu diye sorduğum zaman ne dedi?
Demedin.
Tamam işte sirke geliyor dedim.
Hayır demedin, mızıkçılık
Hayır, onu en
Ya
yapma.
başta söyledin. Onu en
hayır, limon.
Oynamıyorum ya.
Ama söyledim ben ya.
Hayır, onu sen en başta söyledin.
Hayır. Söyledim ama biliyorum, gördüm, hissettim onu ben.
Onu en başta söyledin ama.
Ama var dedim yani.
Var dendi.
Sirke var dedim. Sirke var dedim.
Şimdi sen tahmin ettin bilemedin ya.
Hı.
dört üç oldu.
Tamam.
O şimdi bir şey alıp yemeye çalışıp tahmin etmeye çalışıp bilemese de hala dört üç kalacağı için gene de Ceyda kazandı. Tebrikler. <laughs> Mustafa üzülüyorsun birazcık. Kayıtta hala.
Tamam şimdi ben... Hadi kurbanlık kuzu gibi otur bakayım.
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family.
Ya bir şey söyleyeceğim ama bak gerçekten tamam hani kazandım falan
Heh.
Kaybettin.
da bir dur bir dur. Bunu şimdi bunu kendiniz burada yaptınız da mesela bir dakika Ceyda, izleyiciler bunu anlamayacak mı?
Kaybettin. Makyaj yapacağım. Makyaj yapacağım.
Sana sana kolay bana zor oldu. Bu resmen
Ben sana,
Sana sadece kola bile verdim ben.
bak he bana bana yapılan komplo oldu biraz yani komplo.
ben sana, ben sana makyaj yapacağım. Ya bir bardak kola içtin gömdün.
İyi de bu öyleydi yani. Bak gerçekten siz sizin ya şunu değiştirelim.
Mustafa hiç kusura bakma.
Valla ne istiyorsan onu yapayım, şunu kabul etmem ben ya.
Hayır bak. Hazırladım her şeyi. Aynam da kırılmış bakın. Her şeyi hazırladım. Sana çok güzel bir makyaj yapacağım.
Evet arkadaşlar.
Ya onu bir geç geç.
Bugünkü makyaj videomuzda modelimiz Mustafa Tuncay. <laughs> Gel.
Tutun.
Gel buraya.
Bırak bırak, yok yok.
Gel lütfen.
Ben öyle bir şey yaptıramam.
Tamam. Tamam tamam gel, bir şey söyleyeceğim. Bir otur.
Bak Ceyda gerçekten olmaz.
Bir otur.
Rezil olurum lan çevre. El aleme rezil olurum, rezil.
Mızıkçılık yapmak yok. Bak mızıkçılık yapmak yok. En başında kabul ettin. Eğer yapmak istemiyorsaydın bu kadar e, yarışmayı yapmayacak.
Arkadaşlar sizin adaletinize bırakıyorum. Yapılanı gördünüz ama ben bunu kabul etmeyeceğim zaten.
Ben ben o zaman kola içtin ya, kola kola.
Sen zaten de.
Bildiğimiz kolayı, bir bardak kolayı içtin.
Ama o, onda da şey yaptı. Ee, ben onda da ince hesaplar yaptı.
Bende hiç öyle bir şey yoktu.
Ben o kadar kolay sormayacağını düşüneceğim.
Kusura bakma lütfen.
Ona kolay demeyeceğimi falan düşündünüz.
Ama neden şimdi? Neden mızıkçılık yapıyorsun ki şimdi? Hadi dön bakayım bana.
Ciddi ciddi yapacak mısınız bunu?
Evet.
Sen ciddi misin?
Ciddiyim. Bak hazırladım her şeyimi buraya.
Bari üstüme bir şey örtün ya. Vallahi bak yeter ya.
Ne örtecekti? Önlük mü örteyim?
Başörtüsü.
<laughs> Hmm.
Üstüm siyah hep dökülecek ya.
Bir şey olmaz, yıkarım. Yanlış olmasın, M A C. Düşünün yani en kaliteli malzemelerle sana makyaj yapacağım. Bu, buradan çıkıp düğüne gidelim.
Yani bir lütufta bulunuyor herhalde şu an şu an.
<laughs> Evet.
Şen şu an.
Başlıyor muyuz? Başlıyor muyuz? Bence başlıyoruz.
Sen yap hadi tamam, lanet olsun yap ya.
Sana bir güzellik yapayım mı ya? Şu an ben istedim. Benim canım istediği için. Şimdi ben sana makyaj yapacağım ya.
Hı.
Sonra sen de bana makyaj yap.
Vallahi mi lan?
<laughs> Gerçekten. Şu an kendim istedim biliyor musun?
Ha, vallahi şimdi oldu tamam.
Gerçekten kendim istedim.
Sırf onu yapabilmek için bunu...
Cezayı paylaşıyor.
Gerçekten kendim istedim. Sana kıyamadım. Şimdi arkadaşlar önce fondötenle.
Bunlar geri hemen çıkar mı yıkayınca?
Çıkar çıkar.
Yok, kalıcı bunlar. Hiçbir zaman çıkmıyor.
Gerçek hemen çıkıyor mu?
Çıkar çıkar.
Çıkmıyor.
Vallahi çıkar.
Uğraşmam değil mi çok?
Önce güzel fondöteni sürelim. Kapat gözünü.
Yani sonuçta bir... Yeter artık. Vallahi yeter. Tamam yaptım makyajı ya.
Kapat bir gözünü. Bir kapatır mısın?
La yeter, bu bu kadar yapılıyor mu makyaj
Ya tamam, bitmedi daha.
Ya bir kapat ya.
normalde ya?
Bir kapat.
Çok az kaldı.
Bu ne bu?
Kapat gözünü.
Bu ne lan?
Kapat gözünü. Yemin ederim var ya. Herkes görecek şimdi eyeliner nasıl çekilir. O kadar güzel çektim ki anlatamam.
Bak bir şey diyeceğim şimdi. Ben hiç müdahale ediyor muyum?
Ama gözün...
Yok.
Etmiyorum.
Yok.
Ceyda bana müdahale ederse şöyle yap böyle yap diye olmaz.
Yok yok karışamaz.
Özendirmeyin insanları bak.
Kapat. Elinde de tesbih.
Çoluk çocuğu özendirmeyin bak. Gerçekten bak yeterince zaten özeniyorlar şeylere şey.
Elinde de elinde de tesbih çekiyor.
Özendirmeyiz ya.
Video mizah içeriklidir. Mizah için çekilmiştir. Sakın evlerde denemeyin arkadaşlar. Bu rezilliği kendinize yaptırtmayın arkadaşlar. Benim durumuma düşmeyin.
Sakın baktırma kendine. Hayır Mustafa yapma ama bak mızıkçılık yapıyorsun. Gene M A C'in kırmızı rujunu getirdim. Ateş kırmızı. Çok güzel bir kırmızıdır bu. Aç ağzını bak şöyle. Bana yap bana. Sen de ne meraklıymışsın ya.
Hadi devam.
Hmm, yap. Ay inanılmaz.
Arkadaşlar bugün böyle bir rezillikle baş başa kaldığınız için sizlerden özür dilerim. Sizi böyle bir görüntüye, çirkin bir görüntüye maruz bıraktığım için, izlettirdiğim için çok özür dilerim. Sadece bunun tesellisi biraz sonraki devamında buna yapacağım. Şu var ya şu. Şuna yapacağım şeyleri bir merak edin ya. Videoyu kesin izleyin. Şu an videoda hiçbir şey olmadı. Şimdiden sonra izleyin. Sana başka hiçbir şey demiyor. Eğer kafandan... Neyse devamı geliyor.
Yap.
Senin belanı versin. Sen ne yaptın lan? Lan sen ne yaptın? Allah seni kahretsin Ceyda. Allah kahretsin seni.
Şu anki duygularıyla.
Sadece izleyin arkadaşlar, tamam mı? Sadece izleyin. Başlıyoruz. Makyaj, zaten senin makyajın mı var?
Evet.
Tamam.
Mustafa ne yapıyorsun? Böyle bak.
Dur. Ben karıştım mı?
İstersen şişeyi boşalt.
Çok da koymasan mı harbiden?
Vallahi billahi zaten bu kıtlıkta fondöten de nereden bulacağım?
Tamam.
Yüzümü boyayacaksın, saçımı değil.
Dur. Şu an çok keyif alıyorum. Öyle böyle keyif almıyorum şu anda.
Düşünceniz ne? Ne makyajı yapıyorsunuz?
Şu an bilmiyorum. Şu an ne yaptım ben de bilmiyorum.
Bak aynaya git de kendine bak önce sen.
Of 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 of, bu güzellik ne böyle ya? Şu güzelliğine bir bak, güzelliğine.
Oy.
Sen kendi güzelliğine baktın mı?
Hangimiz daha güzeliz?
Yeter! İçine ettin ya şu anda. Ben bununla, ben bunu kullanıyorum. Bir tek bu var. Ben nasıl makyaj yapacağım ya? Hani birazcık nazik davransam bir şey demeyeceğim de gerçekten mahvettim. Bir daha ben bunları nasıl kullanacağım? Aa, sen onu gözüme sokarsın.
Dur.
Hayır.
Hayır, yapacağım. Vallahi çok güzel yapacağım.
Bak rimelim de yok zaten benim. Bir...
Dur. Dur bir dur.
Dudağım burada, burada.
Pardon, yanlış sürdüm. Dur bir ya, dur. Şöyle yap.
Oramda hiç yok ki, hep buramda var.
Çiçek çizeyim mi? Anam papatya çizeyim şuraya, dur. Bitti, ondan sonra bitiyor olay. Söz.
Papatya olduğunu emin misin? Onu merak ediyorum.
Helal olsun o. Öncelikle buraya kadar videoyu izleme, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Ceyda bakmıyorduk hani. Sen bakmayacaktın. Kameraya bak.
Bence en yakışan çift sizsiniz ya.
Evet arkadaşlar.
Ben gidiyorum ya. Ya yemin ediyorum gülmeden şu videoyu çekmek benim için daha zor.
Bak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Ceyda çok güzel bir kadın. Ben çok güzel bir şey.
Kello.
Böyle yani, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu bir makyaj videosuna dönüştü. Başlangıçta bir yarışmaydı bu. Böyle bir rezilliği size izlettiğimiz için kusura bakmayın. Özür dileriz. Özür dileriz yani biz. Tamam mı?
Anladınız mı?
Ama intikamımı sonuna kadar aldığımı düşünüyorum.
Seni görünce gözlerim kamaştı.
Ben gittim.
Senin kamaşmadı mı yoksa? Hadi.
Ne hadi?
Konuş.
<laughs>
Ah!
<laughs> Nasıl çirkefleşmeye başladı. Çok çirkef bir kız oldun sen.
Doğru.
Evet arkadaşlar, size biraz önce bu benden sonra Ceyda'ya makyaj yapmadan önce demiştim ki demiştim ki arkadaşlar, intikamım
Ayol mu?
Yum yum.
ayol demedim, vallahi ayol demedim.
Ayol.
Ayol mu?
Ayol.
Yemin ederim ayol.
Ayol. Ayol.
Orası ayol gibi çıktı ama. Ben ne dedim?
Vallahi mı?
Ayol mu dedin sen?
Vallahi ayol.
Yok yok, ayol demedim. Evet arkadaşlar, zaten videonun başından sonuna izlediğinizi düşünüyorum. Eminim izlediniz. Sizin zaman geçirmenize sebep olduysak e, ne mutlu bize. Arkadaşlar bu videoyu beğenmeyi, abone olmayı, sayfamıza kesinlikle abone ihtiyacımız var. Abone olmayı, yorum yapmayı, güzel yorumlarınızı bekliyoruz. Tüm yorumları okuduğumuzu da buradan belirtmek istiyorum.